Düzgün mü halim? Sıçacağım altıma.
Ne ayaksın sen? Önemli bu kavga.
Fırtına, ödüm patlıyor. İndiğimizde neler bekliyor?
Tacı hak etmedin sen.
Ne yapayım, geri döndüremem.
Bir lanet
Yar üstüne tüm gücüne, tüm gücüne. Kalbim her yer bulanıklaştı. Burun kanaması ve kaygı, bu baskı bana çok fazla. Daha büyük fayda başkası olabilseydim. Baba ne yapardın yerimde? Cesur oğlun olsaydı keşke. Lider neden ben seçildim? Keşke başka biri olabilseydim. Bir şey yapmam gerekli. Şu an bir şey yapmam gerekli mi? Kaçmalı, durmalı, söylesem arzumu, toparla kendini. Orada durun şimdi. Yeah! Sebepsiz saldırma. Gurur yapma, söz geçir hırsına. Piç geri bassana.